Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Adnan. Bugün sizlerle beraber e, bugün hileli bir oyun çekmeyeceğim arkadaşlar. E, bugün bildiğiniz üzere Minecraft on altı çıkalı çok oldu bildiğiniz üzere. E, onu indiremeyenler var Minecraft on altı nokta diye. Şimdi size indirmeyi göstereceğim. Buraya arkadaşlar Mike yazamadım mı? Minecraft on altı A P K indir son sürüm A P K, yani şunu, yani bunu yazacaksın. Android oyun kulüp var. Android oyun kulüp oyun indir kulübe girecek arkadaşlar. Final A P K oyun indir kulüp full hileli diyor. E, hileli olacak arkadaşlar zaten indirdiğinizde burada beş noktası yani son olduğunu belirtiyor. Ee, üstteki hilesiz, siz hilesiz indirebilirsiniz normal oynayacaksanız. Ama ben hileli modunu tavsiye ediyorum. Çünkü hileli modundan çok kolay bir şekilde böyle indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da hilesiz var. Arkadaşlar bu hilesiz olan direkt normal ama hileli olana e, şey hileli olan daha güzel yani. Hem hilesi de var, canınız gitmiyor, sınırsız envanteriniz var falan filan, bir sürü şey var. Ama normalde yani normal sade. Yani ben karışmıyorum, istediğinizi indirebilirsiniz. Ben hileli indirdim ve martılar kaçtı. Martı mı var lan? İnmesini bekliyoruz. Oha, Akçule'den bakın kaç? altmış sekiz yeni güncelleme mevcuttur. Oha.
Evet, inmesi biraz uzun sürebiliyor. Şimdi üç dakika otuz beş, otuz altı oldu, otuz yedi oldu, otuz sekiz oldu. Falan filan işte dakikalar. Dakikalar böyle. Dakikalar, dakikalar. Neyse. Hadi lan, niye inmiyor? Minecraft on altı nokta beş mod A P K indir diye indiriyoruz. Başka bir şey mi çıkacak? Çıkmayacak, ben biliyorum. Çünkü ben... Evet, inince üzerine geliyoruz. Şöyle geliyorsunuz. Uygulama bilgisi falan filan. Evet, direkt üstüne basın. Sakın belki kulaklık yapıp basılı tutmayın. Evet, geldiğinizde ileride deyin. Arkadaşlar şöyle diyebilir. Ee, uygulama inemiyor, hata gösterebilir. O yüzden arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Ayarlara gidin, açık. Ee, bilinmeyen kaynakların açık olması lazım ve açık olunca öyle e, artık e, ileri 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 kuruyabilir arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Evet, indirildi. İndirildi, konuşamadım arkadaşlar. Diyelim ve şimdi onu görüyoruz. Bakalım kaç noktaymış. Hep beraber bakacağız. Tın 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 tın. on altı nokta on altı nokta. Engalay. Engalay. Ben Türkçe alayım. İspanyolca falan filan var.
Evet, story. İki tane arkadaşlar. Şu şu. Evet, hile güzel demiştim. Hepsi hepsi kilitli bildiğiniz üzere. Şu anda yanımdan oynuyorum. Offline. Oh yeah. Diyelim ki arkadaşlar bir tane map kuralım. Multiplayer olsun. Hatta burada yani tekstürler var. Tabi alamadım tekstürü. Para istiyor. Para. Evet, buradan yani ismi ne olsun? Evet. İyi. Sen nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim. Ee, kre, kreatif mi? Überleben mi? Normal. dokuz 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 Chest. Zür, üç, üç, işte. Zürücük. Evet. Angola'yız. Ayonondes. Evet arkadaşlar, gerçek hayatta doğduk. Gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ki velaki. Buraya geliyorsunuz. İkinciye gidiyorsunuz. Buradan evet şu Environment kısmını değiştirebiliyorsunuz. Ben de chest açık değil. Evet, gerizekalıyım. Chest açmıyorum. Right. Evet, buraya geliyoruz. Buradan böyle yapıyoruz ve şimdi geri geldiğimizde bir bakalım. Böyleyiz. Şimdi şimdi bir daha yapalım aynısını. Şimdi bakalım ne olacak.
Şimdi neredeyiz? Canlıdayız. Evet demiştim değil mi? Oho! Evet arkadaşlar, siz bakıp inceleyebilirsiniz. Çok yenilikler geldi. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler. Hoşçakalın. Aa! Dur. Dın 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 dın. Neyse buraya şarkı koyalım. Oo, hoşçakalın.